Hadi.
Doğal beslenme. <laughs> Neredesiniz siz? Çıksanız oradan hey. Çıkın. Siz de çıkın, çıkın, çıkın oradan. Çıkın bakalım. Hey maşallah, hey maşallah, şuna bak.
Hadi.
Ay ay ay. Benim bebişim burada. Ay benim bebişim burada. Büyüdü artık. Delikanlı oldu artık. Sen artık ergen bir delikanlısın. Hey Karagöz. Karagözüm. Yavrum sen benim ilk göz ağrımsın. Tamam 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 bebişim tamam dur. Gel bebişim gel gel gel. Gel aşkım gel. Gel tatlım gel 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 gel. Gel.
Gel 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 gel.
Gel bakalım.
Gel.
Sebze meyve artıklarını getirdik. Bunlara bayılıyorlar. Buradakiler cins tavuk ve horozlar. Maviciler bunlar. Mavi yumurtluyorlar. Şu horoz harika. Favorim. Hii, maşallah. Ay, gözükmüyor ki. Bırakma. Ey maşallah sana yavrum. Burada oturup şu hayvanların hal ve hareketlerini incelemek, yorumlarda bulunmak paha biçilemez bir duygu ya bana göre. Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz ama çok huzur verici. Ah, kuzumuz da içeride bağırınıyor.
Bunlar gölgeye kaçmışlar. Dışarıdaydılar. Sen ne zaman doğuracaksın ya aşkım? He? Sen ne zaman doğuracaksın? Sen baba kaç oradan. Tamam baba kaç. Tamam babişko. Bir şey yapmıyorum, merak etme. Baba çok öfkeli. Hepsi içeriye kuytuya kaçıyor. Köpekler de gölgede. Caneriklerimiz oldu. Şöyle biraz göstereyim yakından. Biz biraz toplayıp yedik. Şöyle görüyorsunuzdur. Çok güzel caneriydi. Ay. Biraz erken geldik. Çok sıcak. Toparladık ama. Biraz kümesin girişini temizledim. Çiçek ekeceğim bir alan vardı. Orayı temizledim. Bayağı sıcak. Birazdan gideriz herhalde. Tekrar görüşmek üzere.